almaktan sonra iyi ki doğdun şarkısını söylüyoruz tamam Happy mı? birthday to you söylesek. Hangisi o? Happy birthday to Happy birthday to you. Ama, <gülüyor> happy, <gülüyor> tamam. Mı? Happy birthday to you. Onlar <laughs> <laughs> yanacak dur onlar, <laughs> yani, onlar, <gülüyor> onlar, onlar <gülüyor> <gerçek>. <gülüyor> Hayır bir saniye. Birazcık arkadaşlar bir <laughs> Açın birazcık. Açı açı birazcık. Açın, açın. birazcık. <laughs> Kızım Ne yapıyorsun sen orada He? Beni mi özledin sen yoksa ha? Seni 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 yaramaz seni Sana pasta getireceğim ben şimdi <laughs> İyi <laughs> Arkadaşlar Happy <laughs> birthday'sin. Önce iyi ki doğdun Deniz bizim normal bildiğimiz doğum günü şarkısını söylüyoruz tamam mı? Tamam, Bir, 2 yani. Alkış. Çok tamam. Iyi. tamam. Tamam. Bir saniye bitti şimdi keseceğiz Aa, bir saniye. Fotoğraf <laughs> çekin misin <laughs> de çekin efendim. Bir parça Bir 欢迎欢迎